Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 25 Nisan Pazar, Belmont Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 7 koşulu programımız var yine Belmont'ta ama bugünkü program bana göre dünkü programdan baya baya zor arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Yani o yüzden çıkan atlar olacak. Yani ya kesinlikle yani çıkan atlar olacak yani bu bazı yarışlarda zaten onu gördüm. Ama başka yer, az atlı olan yerlerde de çıkarsa hiç şaşırmayacağımız bir yer. Çünkü burası tamamen atların sağlıklarıyla ilgili. Yani en ufak bir şeylerde sıkıntılarda hemen safkanı koşturtmuyorlar arkadaşlar. Yarıştan çıkarıyorlar. Yani en doğrusu da zaten bu. Güzel bir program var. O yüzden dediğim gibi çıkan atları bekleyin arkadaşlar. O şekilde oynayın. Çünkü bugün baktığım zaman programda çok kumcu safkanlar da çim yarışına kayıtlanmışlar. Artık bilmiyorum hava şartları nasıl. Zaten en önemli olay da o. Kum piste alınırsa işler değişiyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gerçi öyle bir şey olursa ben en azından yine sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Günün birinci koşusundan itibaren tabii dünkü altılımız da en azından program içerisinde tuttu. Tutan arkadaşlar hayırlı olsun. Fazla bir para vermedi ama en azından günü kurtardı, haftayı kurtardı diyebilirim. Yani 100 kusur lira, 150 lira mı ne o civarda bir para verdi. Tutan arkadaşlar hayırlı olsun. En azından Amerika'da da görevimizi tamamlıyoruz. Yani bir şeyler de olsa, ufak da büyük de olsa bir şeyler kazandırabiliyoruz arkadaşlar. Gelelim bugünkü koşulara. Saat 20'de başlıyor birinci koşu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağında baktığımız zaman bir maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metre kum yarışında 5 safkan var. Hemen burada programımıza geçelim. Bir nolu Proton Park. Bakalım atımıza bir nolu Proton Park. Evet, adresimiz doğru. Hemen oranlarda bu 5 safkanın oranlarında gördüğünüz gibi bir nolu safkan 1 bölü 2, 4 bölü 9 yani 0.5 gibi bayağı yüksek bir orana sahip. 2 nolu safkan 2.75, 5 nolu safkan 9 lira, 3 nolu safkan 16 lira, 4 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geldiğimiz zaman burada yurt dışında bayağı bankosu olan bir nolu Proton Park şansımıza altılı içerisinde olsaydı inanın bu Gozzapar temsilcisine Irad Ortiz Junior'la günün bankosu olarak önerebilirdim. İyi bir safkan zaten. İlk yarış koşuyor ama pahalı bir safkan, onu da belirteyim arkadaşlar. Ben bu yarışı kazanır diyorum. Bir nolu Proton Park benim bugün kazanmasını beklediğim bir isim. Eğer burada ikili oynamak isteyenler için arada sırada böyle oyunlar veriyorum. Oynamak isteyenlere en azından Irad Ortiz Junior'ın kardeşinin bindiği, Jose Ortiz'in binmiş olduğu iki nolu South Lady T. Bu tonalist temsilcisini en azından ikili oynamak isteyenler için önerebileceğim safkan. Günün ikinci koşusuna itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Burada bir satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım.
Evet, günün ilk ayağındaki oranlar şu şekilde: 2 nolu Safkan 1.75, 5 nolu Safkan 2,5 lira, 4 nolu Safkan 3 lira, 6 nolu Safkan 6 lira, 3 nolu Safkan 8 lira, son sıradaki 1 nolu Safkan da 18 lira gibi bir orana sahip. Evet, programımıza geldiğimizde bu ilk ayak için zor bir ayak. Zaten bugün genelleme olarak baktığımız zaman altılı bayağı bir zor. Benim burada size önereceğim ilk şanslı isim 5 nolu First Line. Bu First Samurai temsilcisi Luis Rodriguez Castro ile start alacak olan bu safkanın en azından performans olarak biraz daha bende ön planda çıktı. Yurt dışındaki oranlara baktığım zaman ikinci sırada, en azından favorinin en ciddi rakip olarak gözüküyor. Daha sonra da 6 nolu Three Saint Lorenzo, bir United States temsilcisi Manuel Franco ile start alacak olan bu safkan. Yani şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir favori konum, favori değil de sürpriz konumunda. Evet, dördüncü sıradaymış. İnanın oranlar değişebiliyor. O yüzden ben tekrardan bakıyorum şurada. En azından sizlerin de daha rahat bakabilmeniz açısından. Arkadaşlar, öncelik 5 nolu First Line Luis Rodriguez Castro ile, daha sonra 6 nolu Three Saint Lorenzo, Manuel Franco gibi usta jockey ile, zaten safkanın formu bayağı iyi. Bir de 2 nolu Three Sas Storm Brave. Evet, Three Storm Brave. Evet, bir şey okunuyor herhalde. Bunu TJK yap herhalde. Büyük ihtimalle bu safkanlar ayrık ayrık yazılı da birleştirmişler böyle. <laughs> Broken Vow temsilcisi Jose Ortiz'e start alan bu safkanda benim size şans verdiğim bir diğer isim. Yani 5-6-2 bende öncelikli olarak bu 3 safkan çıkıyor. Ama dediğim gibi geri kalan 3 safkanda kapatmak isteyenler için yazabileceğiniz safkan. Ha, benim görüşüme bakarsanız ya derseniz Yılmaz sen buradan oynasan ne yaparsın? Valla ben bayağı kapatırım. Açık ve net konuşayım. Veya iki türlü kupon yaparım. Eğer imkanım varsa tabii ki. Yani bir 5-6-2 ile oynarım. Bir de hepsi oynarım. Tabii bu tamamen karar sizin arkadaşlar. Yani en azından bir alternasyon bir kupon yapmak her zaman iyidir ama tabii bütçeler her zaman elverişli değil. Tabii bu bütçeyi de aşmamak bence en doğrusu arkadaşlar. Gelelim günün 3. koşusuna, altılı ganyanın ikinci ayağına. Bir maiden satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışında hemen oranlara bakalım. Evet, günün 3. koşusu altılı ganyanın ikinci ayağındaki oranlar açılmaya başladı. 1 nolu Safkan 1.20 gibi orana sahip. 2 nolu Safkan 2.25, 6 nolu Safkan 3 lira, 3 nolu Safkan 9 lira, 4 nolu Safkan 25 lira, 5 nolu Safkan da 25 lira gibi bir orana sahip. Günün ikinci ayağı için. Evet, 7 safkan var. Öteki safkanın oranı zaten 30 liranın üstünde arkadaşlar. En azından bunu belirteyim. Benim burada sıralamam yurt dışında bayağı bir favori konumunda olan bir isim olan bir nolu Determined Fury. Bu Tale of the Cat temsilcisi Manuel Franco ile benim ilk şans verdiğim isim. Bugün bana göre şansı en yüksek isim. Zaten Türkiye'de ve yurt dışında bayağı bir favori konumda olan bir isim. Bana göre en ciddi rakip konumunda da bir Into Mischief temsilcisi olan 2 nolu Risk Profil Javier Castellano gibi usta jokey start alacak olan bu safkan yine bir bu antrenörün de Chad Brown arasındaki bu safkanda Benim rakip olarak önerdiğim safkan. Yani 1 ve 2 biraz daha bu gruptan ayrılmış gözüküyor arkadaşlar. Yani bayağı 1-2 olarak geçebilirsiniz. Tabii risk alayım derseniz biri tek atabilirsiniz arkadaşlar. En azından bu tamamen size. Çünkü şu anda yurt dışında en direkt safkan bu gözüküyor. Zaten Türkiye'de bakıyorsunuz %46 gibi bayağı yüksek bir orana sahip. Ama bana göre en ciddi rakip de 2 gözüküyor. Yani 1-2 benim burada ayrılmış pozisyonda. Eğer burada çıkanlar olursa arkadaşlar, bakın çıkanlar olursa, yani ben 2 atın arkasına at yazın demiyorum. Yani en azından öneride bulayım veya sürpriz arayanlar için diyeyim. 3 nolu Sixteen Towns, bu Bodomeister temsilcisi, bu aygır bizde. Jose Ortiz'e start almış safkanda en azından performans fena değil. 6 nolu Uncle Moon Knight, benim sevdiğim bir orijin Uncle Moon'un temsilcisi Kendrick Carmacho'la start alan safkanda yine önerilen safkanların arasında. Bir de 4 nolu Tremantos, bu Cemolis temsilcisi Trevor McCarthy ile start alacak olan bu safkan. Bakayım bu 4 nolu safkan oranlarda kaçıncı sırada? Evet, 25 lira gibi orana sahip ama demin az önce 20 liraydı, 25'e çıktı. Ama bu orijin çok iyi arkadaşlar. Bak Cemolister bu kum pisti çok çok koşar. Anne kanatına da baktığım zaman bir Pioneer of the Night gibi bayağı üst düzey aygırların bir tayı. Yani bu orijin çok iyi. İlk kez koşuyor 3 yaşında. Eğer sürpriz arayışınız varsa arkadaşlar bu atta bir çarpı atabilirsiniz. Bakın bu at ben bir terslik yapabilir diye düşünüyorum. Yani eğer 3. at yazacaksanız bunu yazın. Ben size bakmayın 4. sırada verdim. Sadece bu at hakkında biraz daha fazla konuşabilmek için. Yani Trevor McCarthy de iyi bir jokey. En azından bunu da söyleyeyim. Yani şu anda %3'lük oranı var. 6. sırada zaten 7 at koşuyor. Yani değerlendirebilen en azından gelir veya gelmez arkadaşlar. Ama böyle bir atları da bazen değerlendirmekte fayda var arkadaşlar. 1-2 önce dediğim gibi rakip arayanlar da 3-6 ve ısrarla öneride bulunduğum 4 nolu Tremantos her ne kadar çok sürpriz çıksa da yurt dışında en azından bir şans verilebilir diye düşünüyorum. Günün 4. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde Maiden satış koşusu 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kum yarışında 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına geçelim arkadaşlar. Yani bazen 25 lira ganyan değil, ben yeri geldi 40 lira ganyanı bile tek attım oldu. Çünkü ben de kazanı çıktı. Hangi Amerika ama bu sahada değil. Amerika'nın hangi tarafında bilmiyorum, aklıma gelmiyor. Ya ben dedim, hatta 3. ayakta dedim, ben tek attım. Vallahi gelir veya gelmez dedim. Ya hani ekranda gözüküyor tam atlar koşacağı zaman. Bir baktım oran 40 lirayı gösteriyor. Eyvah dedim. 20 liraydı 40 liraya çıktı dedim. Ne oldu be ya dedim. Bir de tek attım 3. ayakta. İlk ayak tekti. 4,5 liralık bir oyun yaptım. Bakın 4,5 liralık oyun yaptım. O da 3 numaraydı. Geldi kazandı. Çünkü orijini hoşuma gitti. At iyi. Bir de bir yerde koşmuş. Pahalı bir yerde. Derece yapmamış ama dedim koştuğu rakipler iyiydi. Hiç tutulmuyor ya. Net sonuncu attı. Tek attım. Gelirse gelir dedim ya. Ben de bu çıkıyor. Ne yapayım dedim. Atın orijini de iyi. Şeyi de iyi. At kazandı. Zaten ondan sonraki ayaklarda bir güzel ayaklar geldi. Yani kaç para verdi o zaman parasıyla? Bu benim dediğim olay kafadan bir kere en az 10 yıl oldu yani.
O zaman parası da bir 8,5-9 bin lira mı ne para verdi? <laughs> Yani oldu mu oluyor arkadaşlar. 4,5 liralık oyun. Yani ben küçük oynuyorum, tutamayacağım anlamına kesinlikle gelmesin. Risk alacaksınız. Risk aldığın zaman inanın küçük oyunlar <laughs> büyük oyunları bazen geçiyor. Hiç, o yüzden moralinizi hiçbir zaman bozmayın. Gelelim buradaki oranlara. Üçüncü ayağın oranları 1 nolu Safkan 2 lira orana sahip. 4 nolu Safkan 2.25, 5 nolu Safkan 3,5 lira, 8 nolu Safkan 7 lira, 3 nolu Safkan 7,5 lira, 7 nolu Safkan 14 lira, 2 ve 6 nolu Safkanlar da 33'er liralık orana sahip. Hemen geldik buraya. Burası da bugün çok para verecek. Ben o şekilde görüyorum da bakalım belki yarıştan çok çıkanlar olursa oyun belki bir şekilde düzelmeye gider diye düşünüyorum. Burada benim de favorim 1 nolu Up for Adventure. Bir Upstart temsilcisi Joel Rosario usta jokeri start alacak ama Safkan iki yarış koşmuş. İkisinden dördüncü elde etmiş. Benim de ilk şans verdiğim isim. Şu anda bu gördüğünüz safkanlar gördüğünüz gibi biraz buradaki koşan atlara göre biraz düşük seviyede olan safkanlar. Çünkü en azından yarış ikramiyesini görün, oran AGF'leri şeyleri görün, handikap puanları görün. Yani en azından oradan da bir fikir sahibi olabilirsiniz. Yani burada her türlü sonuç çıkabilir. Onu da belirteyim. Bir nolu safkan favorim. Daha sonra 4 nolu Night Escort, bir Central Banker temsilcisi Jose Ortiz'e start alan bu safkanda yine iyi yerlerde Linda Rice de oranın etkili antrenörlerden birisi, hem at sahipliği hem de antrenörlük yapıyor. Bu safkan benim ilk kez koşuyor ama iyi bir safkan görüntüsünde. Bana göre ikinci şanslı isim olarak kuponlara yazalım. Bir de 8 nolu Pet Omark, bir Jant Surprise temsilcisi Eric Changel'a start alan bu safkanda iki yarış koşmuş. Handikapı şu anda gördüğünüz gibi bayağı altlarda. Yani tabelası olmayan bir isim ama bu safkan da bayağı veriliyor. İyi bir safkan, en azından onu belirteyim arkadaşlar. Bugün çok farklı bir yarış koşmasını beklediğim bir isim. Ben de 1-4-8 ön plana çıkan bu 3 isim. Ama çıkanlar veya ilave etme gereği duyarsanız da o zaman 5 nolu The Italiano American Girolamo temsilcisi Luis Cardenas'a start alan bu safkan biraz çok fazla koşmuş ama en azından bu safkan son dördüncülüğünde bir ışık açmış en azından. Daha sonra 3 nolu Bank Me, bir Big Brown temsilcisi Kendrick Carmacho start alan bu safkanda son üçüncülüğü. Bir de 7 nolu Lorenzo, bu Flatter temsilcisi de Michel Luzzi ile start alacak olup yine sürpriz arayanlar için önerebileceğim safkan. Ama 1-4-8 önce geniş ve sürpriz arayanlar veya çıkanların yerine ilave etmek isteyenlere de 5-3-7 olarak önerebilirim bu altılı ganyanın 3. ayağı için. Günün 4. ayağına geldiğimizde bir satış koşusu şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 11 safkan arasında koşacak olan bu yarış işte bugün burası bayağı bir zor bir ayak. Hemen oranlara geçelim. Yani burada yok yok yani artık biraz da burada şans istiyor. Yani az at yazanlar için biraz da şans bence gerekli yani. Evet, buradaki oranlar yavaş yavaş açılmaya başladı. 2 nolu safkan 2 lira orana sahip. 4 nolu safkan 4 lira. 3 nolu safkan 6,5 lira. 5 nolu safkan 7,5 lira. 1 nolu safkan 7,5 lira.
7 nolu safkan 10 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 11 nolu safkan 12 lira, 10 nolu safkan 18 lira, 6 nolu safkan 18 lira, 9 nolu safkan da 25 lira gibi bir orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Zor bir ayak arkadaşlar. Burada gerçekten zor bir ayak. Benim bugün yani işin içinden çıkamadığım bir ayak. Hatta benim nerede baksanız yani garanti kafadan söylüyorum, şaka değil. Bir saatimi aldı bu yarış ama artık ne sonuç çıkacak ben de bilmiyorum. Zor bir ayak, en azından bunu belirteyim. Öncelik 7 nolu The Great Dansky. Bir Majestic Perfection temsilcisi Benjamin Hernandez'e start alan bu safkan ben de ilk şanslı isim olarak çıktı ama şu anda görüyorsunuz Türkiye'de baya baya bir sürpriz çıktı. 8. sırada %4'lük oranıyla. Daha sonra bir nolu Hooray for Harvey. Aziz Allah'ım sen de okunuyor. Bir Soldat temsilcisi Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan safkan benim ikinci sırada şans verdiğim isim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra 8 nolu Win with Pride, bir Distort Homer temsilcisi, iyi bir orijin, iyi bir kanatına sahip. Joel Rosario ile start alacak olan safkan yine bayağı sürpriz çıkmış bu safkanda hayret. Benim 3. sırada şans verdiğim isim. 4 nolu Morgan Tau, bir Boston Stones temsilcisi Manuel Franco start alan bu safkanda benim yine ön planda tuttuğum isimler arasında bugün benim ön planda tuttuğum atların hepsi de sürpriz çıktı. Şansımız artık. Daha sonra 2 nolu Shamrocket, bir Trappe Shot temsilcisi Eric Changel'la start alan bu safkan en azından Türkiye'de favori konumda olan bir isim. Bir de 3 nolu Summer Bourbon, bir Ghost Zapper temsilcisi Michel Luzi ile start alacak olan safkanda yazabileceğimiz son safkan. 7, 1, 8, 4, 2, 3. Öncelikli olarak bu safkanlara yer verilmesini istiyorum ama zor bir ayak. Yani mümkünse bu ayağı kapatmak bence en hayra alamet şey. Tabi 1-2 hatta ilave ederseniz en azından şu 5 nolu Brush Country, bu Takçarga Indi temsilcisi Junior Alvarado ile gördüğünüz gibi yine AGF'lerde 3. sırada. Bir de 10 nolu Ocean Can You See. Bir Curling temsilcisi çamur pisti buldu mu hiç affetmez. Hector Rafael Diaz Junior start alan safkanda bayağı bu formda son güzel ikinciliğiyle arkadaşlar. 7 1 8 4 2 3 önce 5 10 daha sonra size önerdiğim safkan ama gördüğünüz gibi bana göre yani boşluk bırakmadan bu ayağı kapatmak en mantıklısı arkadaşlar. Tabii imkanlar el verdiğince ama dua ederim de burada birkaç tane safkan çıkarsa en azından o zaman kapatmaya gidilebilir diye düşünüyorum. Geldik günün 5. ayağına. Maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim koşusuna. İşte burada arkadaşlar bayağı atlar çıkacak, en azından bunu belirteyim. Hemen oranlara gelelim. Evet, günün 5. ayağındaki oranlar şu şekilde: 15 nolu safkan 3,5 lira, 2 nolu safkan 5 lira, 12 nolu safkan 5 lira, 13 nolu safkan 7 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 14 nolu safkan 8 lira, 5 nolu safkan 10 lira, 11 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 14 lira, 8 nolu safkan 14 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 4 nolu safkan 16 lira, 10 nolu safkan 16 lira, 3 nolu safkan 20 lira, 1 ve 9 nolu safkanlar da 50'şer liralık bir orana sahip. Gördüğünüz gibi zor bir koşu, kalabalık bir yarış ama en az 4 tane safkanda çıkacağını söyleyeyim arkadaşlar. Gelelim buradaki yarışa. Ben burada biraz risk alacağım. Görüyorsunuz bir 47.000 250.000 250 dolarlık bayağı güzel bir ikramiye sahip bir maiden dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim yarışı. Ben burada banko vereceğim bir safkan var. Bu da Altınoğlu Akuş'la. Bir Akuş'la bir Tizno temsilcisi Oal Rosario ile start alacak olan bir safkan. Tek koşmuş olduğu yarışta dördüncülük elde etti ama o gün bayağı geri planda safkan çok gerilerden geldi. Bugün bana göre ikinci yarışı tabii o gün birinci olan jockey Joel Rosario'ydu. Bugün Joel Rosario Altınoğlu Akuş'la da üzerinde görüyoruz. İyi bir safkan. Bayağı görüntüsü de iyi. Sonlarda güzel atakları da var. En azından ilk yarışında da biraz fazla da sıkıştırılmadı. Yani kendi haline geldi bu safkan. Kalabalık bir yarış, zor bir ayak ama mecburen tek atmak zorundayız. Ben de zaten bu safkanı bayağı güveniyorum. Altınoğlu Akuş'la benim Royal Rosario ile benim banko ismim arkadaşlar. Ben bugün bu safkana güveniyorum ve bugünkü benim limanım bu safkan olacak arkadaşlar. Günün son koşusuna geldiğimizde 7. koşu ve altılı ganyanın son ayağında bir şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 10 safkan var. Hemen oranlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, son koşunun oranları şu şekilde: 10 nolu safkan 1.75, 6 nolu safkan 2.75, 7 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 8 lira, 9-10 safkan 9 lira, 2 nolu safkan 11 lira, 8-10 safkan 20 lira, 3 nolu safkan 22 lira, 5 nolu safkan 25 lira ve 1 nolu safkan da 33 lira gibi bir orana sahip. Hemen son koşumuzun oranlarından sonra programımıza geçelim. Ben de burada yurt dışında favori konumunda olan bir ismi olan 10 nolu Bankers Doctor. Bu Central Banker temsilcisini Eric Changel'la ben de bugün en şanslı isim olarak görüyorum. En azından 98 gün önce bir kötü yarış koştu. 7. elde etti. At geçmedi ama en azından safkanı bu sefer daha da iyi duruma getirmişler. Ben de bugün koşmuş olduğu gruplar iyi bir grup. İlk şans verdiğim isim ama ben bu safkanın yanına tek bir rakip vereceğim. Çünkü fazla da rakip verdiğim zaman inanın burası karakolda biter. Ben tek rakip bu da 7 nolu Electric Yacht. Bu Dailetin temsilcisi Jose Ortiz'e start alacak olan safkan ikinci yarışında kazandığı bu yarış benim çok çok hoşuma gitti. Ben o yüzden 10 nolu safkana 7 nolu safkanı yazıp bu ayağı bu şekilde geçmek istiyorum. Yani 10 nolu Bankers Doctor ve 7 nolu Electric Yacht. Benim bugünkü sizlere önerdiğim safkan. Yani 10 ve 7 son ayak. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.